Merhaba arkadaşlar, ben Gizem. Geçen sene Gaziemir Fen Bilimleri Dershanesi öğrencisiydim. E, bu sene de e, Bakırçay Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Size üniversite sınavı serüvenimden kısaca bahsedeyim. E, ilk üniversite sınavıma ben iki bin on yedi senesinde girdim. Lise hayatı boyunca e, sayısal öğrencisiydim. Üniversite sınavında da sayısal bölümünden girdim. Ve o sene e, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Veteriner Fakültesine yerleştim. E, fakat bu bölümde okurken bu bölümün bana uygun olmadığını anladım. Ve eskiden beri istediğim bir bölüm olan hukuk fakültesi için tekrardan sınava girmeye karar verdim. Ee, ve Gaziemir Fen Bilimleri Dershanesi'ne kaydoldum. İkinci sınava hazırlık senem ilkine göre daha tecrübeli ve daha özgüvenli olduğum için kesinlikle daha kolay geçtiğini söyleyebilirim. Ee, sene boyunca tüm öğretmenlerime tekrardan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepsi hepimize çok iyi yol gösterdiler ve çok yardımcı oldular. Derya hocama, buradan Hüseyin hocama ve diğer tüm hocalarıma çok öpücükler yolluyorum. Ee, hep birlikte çok güzel gerçekten anılar biriktirdik. Ee, nasıl çalıştığım sorusuna gelirsek arkadaşlar, ben e, geçen sene dershanede konularımızı işledikten sonra eve geldiğimde sayısal derslerden, nedir bunlar işte, matematik ve geometriden üç tane kaynak kitaptan gitmiştim. Yani üç tane kaynak kitaptan e, sorular çözüyordum. E, edebiyat belki ben sayısal çıkışlı olduğum içindir, onu bilmiyorum ama hem çok unutulduğu için e, hem de çok önemli bir ders olduğu için beş kaynaktan gitmiştim. beş kaynaktan soru çözmüştüm. E, ama coğrafya ve e, tarihte iki kaynaktan gitmiştim. E, onun dışında e, sonlara doğru, yani mesela bu dönemde e, ne yapmıştım? İşte şey, evet, benim böyle bir soru defterim vardı. Yapamadığım, deneme sınavlarında yapamadığım e, sorulara e, o soru defterine dönüp aynı tip soruları tekrar çözüyordum, siliyordum. Veya da işte o soru defterinde olmasa da diğer kaynak kitaplarımdan silip tekrar o soruları çözüyordum, aklıma iyice yerleşsin diye. Ve bu dönemde de arkadaşlar size onu önerebilirim. E, zaten deneme sınavı dershanede de sürekli yapılıyor. E, siz de yapılmadığı günlerde e, kendinize hem farklı soru görmeniz açısından farklı kaynaklardan denemeler alıp onları çözebilirsiniz ve yapamadığınız soruları daha önceden işte olan e, soru defterlerinizden veya işte kaynak kitaplarınız, kitaplarınızdan o soruları silip tekrardan çözebilirsiniz.
Ee, onun dışında arkadaşlar, e, yani çıkmış sorulara ben bayağı bir önce bakmıştım. E, çık-, yani dilini öğreneyim yer etsin diye. Ama hani bakmadıysanız çıkmış sorulara bu dönemde bakabilirsiniz. Ee, ve son olarak şunu söylemek istiyorum. E, tüm sene boyunca gayet planlı, programlı bir şekilde çalıştıysanız, emek harcadıysanız eminim ki sınavınız çok güzel geçecektir arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını alacaksınızdır. Hep böyle oldu çünkü ben arkadaşlarımdan da gördüm. İki sene girdiğimde de hep böyle oldu. Yani kim çalıştıysa emeğinin karşılığını aldı. Bu yüzden boşu boşuna heyecanlanmanıza, kendinizi üzmenize gerek yok. Yani, e, zaten sakin bir yapınız varsa çok kolay bir şekilde, e, sınav anında atlatacağınızı düşünüyorum. Ama mesela benim gibi birazcık daha heyecanlı bir yapıs-, yapınız varsa, ki ben geçen sene mesela, e, üniversite sınavında özellikle A Y T matematikte çok heyecanıma yenik düştüm, düştüm. E, çünkü normalde, e, dönem boyunca netlerim, özellikle A Y T netlerim çok yüksekti. dokuz Eylül hukuk olur gözüyle bakıyordum. E, ama olmadı. Yani heyecanlandım. Bir şey oldu. Olmadı. Ama hiç üzülmüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten istediğim bir bölümde, istediğim şehirde okuyorum. Ve, e, üniversitemden de çok memnunum. Üniversite hakkında da kısaca bir bilgi vereceğim. Ondan önce, e, konu değişmeden, e, size geçen sene sınavda yaptığım, e, netleri hemen okuyayım. Onu da şuraya not almıştım. Hı. Arkadaşlar T Y T'de e, Türkçeden otuz doğru beş yanlış yapmışım. Sosyalden on beş doğru üç yanlış yapmışım. Matematikten, e, yirmi doğru üç yanlış yapmışım. Fenden ben önceden sayısaldım dedim ya, hani o benim için gerçekten çok büyük bir avantaj oldu. E, bir de mesela ben kolay konuları, e, tekrardan, e, sınavda mesela kolay bir soru gelirse yapabileyim diye fen adına söylüyorum. Biyoloji ve kimyada çalışmıştım. Bir tane kaynak kitabım vardı. Onlardan da, e, sorular çözüyordum. Zaten, e, Derya Hoca'ya biz söylemiştik. Geçen sene biyoloji ve kimyadan da birazcık bize, e, özel ders vermişti hocalarımız, dershanedeki hocalarımız. Onun da büyük bir katkısı olmuştu benim açımdan. E, sonrasında işte fenden on bir doğru bir yanlış yapmışım. E, A Y T'ye gelince A Y T sonrasında işte fenden on bir doğru bir yanlış yapmışım. E, A Y T'ye gelince A Y T edebiyattan yirmi doğru üç yanlış yapmışım. E, tarihten yedi doğru iki yanlış, coğrafyadan dört doğru bir yanlış yapmışım. Matematikten de yirmi üç doğru yedi yanlış yapmışım arkadaşlar. Diploma notum doksan nokta yetmiş altıymış. Eşit ağırlıkla da işte yirmi beş bin beş yüzlerde bir, e, sıralama gelmiş. Eee, Üniversite hakkında da kısaca bilgi verecek olursam arkadaşlar, biliyorsunuz geçen sene bizle birlikte ilk öğrencilerini aldı hukuk fakültesi. Bu sene ikinci öğrencilerini alacak ve üniversitemiz Menemen'de yerleşkesi var. Benim açımdan üniversitenin tek kötü yanı şu diyebilirim. Ben Gazi, Gaziemir'de oturduğum için gidip gelmem birazcık uzun sürüyor. Çiğli'de vesaire otursam gerçekten çok kolay olacaktı. E, tek eksi yönü bu diyebilirim ama onda da gerçekten hukuk fakültesi okuduğum için her gün gitme zorunluluğumuz yok çünkü devam zorunluluğu yok hukuk fakültesinde. Bu sebeple e, açıkçası o da beni yormuyor. Onun dışında üniversitemden e, gerçekten memnunum. Fiziksel yapısı çok güzel. E, öğretmenlerimiz çok güzel. E, bu sebeplerde e, üniversite hakkında e, yani başka kötü bir şey de söyleyemiyorum. E, umarım sizin için şu dönemde e, yararlı güzel bir video olmuştur. E, emeklerinizin karşılığını inşallah alırsınız. E, gelecek sene istediğiniz bölümlerde olursunuz. E, hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.
Renderforest dot com.